Ah doktora benim derdim bambaşka bir dert. Ağrıyan yerimi sorma boşuna. Yazdığın reçete değer mi zahmet? Kağıtla kalemi yorma boşuna. Kerem ile fayda vermez yardımın. Tıp ilminde çaresi yok derdimin. Her tarafı gurbet olmuş yurdumun. Düşünceme tuzak kurma başına. Gönlüm yığın yığın hasret yüklüdür. İçimde tarifsiz keder saklıdır. Sökemezsin yaralarım köklüdür. Merhem sürüp sargı mı Dost yolların akışlandı kanımdan Sevdiklerim vergi keser canımdan Sükuta muhtacım ayrıl yanımdan İncitip günaha girme boşuna Aşk koymuşlar ızdırabın adını Alamadım yaşamanın tadını Yapacaksan eğer bana yardımı Öldür kurtar Öldür kurtar İlaç verme boşuna, verme boşuna.